Balkanların güneyinde Yunanistan adında oldukça meşhur bir ülke var. Bu ülke binlerce yıldır varlığını devam ettirmekte olan Yunan halkının yaşadığı coğrafyayı kapsıyor. Ülke içerisinde yaklaşık 11 milyon nüfusları var ve 132 bin kilometre kare gibi büyükçe bir toprak alanına sahipler. Her ne kadar diğer Avrupa ve Balkan ülkelerinin çoğuna göre daha büyük bir toprak alanına sahip olsalar da ülkenin aslında %80'lik bölümü dağlık ve tepelik yerlerden oluşuyor. Yani yerleşime uygun değiller. Avrupa'nın en dağlık ülkelerinin başında geliyor. Yunanistan'ın bu denli bir yüz ölçümüne sahip olmasının önemli etkenlerinden biri ise irili ufaklı 6000'den fazla adaya ve adacıklara sahip olmalarıdır. Bunlardan en çok bilinenleri ise Girit, Santorini, Rodos ve Mykonos gibi adalardır. Adalarla birlikte ülkenin tam 16.000 kilometre gibi devasa bir sahil şeridi var. Bu adalar öylesine meşhur ki her yıl Yunanistan'a sadece adalarını görmek ve tatil yapmak için bile milyonlarca turist geliyor. Adaların her birinde yerleşim olmasa da yüzmek için ziyarete açık durumdalar. Öyle ki çeşitli araştırma şirketleri tarafından yapılan çalışmalar geçtiğimiz yıl Yunanistan'a 40 milyon dolaylarında bir turist ziyaretinin gerçekleştiğini gösteriyor. Bu ziyaretlerin yarısından çoğuysa elbette yaz aylarında gerçekleşiyor. Çünkü Yunanistan, Balkan ve Avrupa ülkeleri arasında belki de en popüler ve en uygun fiyatlı yaz turizmi bölgesidir. Hatta Amerika kıtasındaki ziyaretçiler bile yaz dönemlerinde bu ülkeyi görmeye geliyorlar. Bunun şüphesiz ki en önemli sebebi Yunanistan'ın dünyadaki en güneşli ülkelerin başında geliyor olmasıdır. Ülkede yılın 365 gününün en az 250 günü güneşli ve sıcak seyrediyor. Bazı yıllarda yılın 300 günü güneşli geçebiliyor. Bu da orayı dünyanın en güneşli ülkelerinden biri yapıyor. Ayrıca ülkenin güney hattı Ege Denizi'ne bakıyorken kuzeyinde ise Arnavutluk, Kuzey Makedonya, Bulgaristan ve Türkiye'ye kara sınır hatları bulunuyor.
Yunanistan tarihsel bakımdan da oldukça köklü bir millete ev sahipliği yapıyor. Bu toplumun insanları antik çağa yön vermiş kimselerin atalarından geliyorlar. Öyle ki bu insanların bazıları askerken bazıları ise sanatkar veya bilim insanıydılar. Size basit olarak birkaç isim vermem gerekirse meşhur Büyük İskender aslında Yunan kökenli bir asker ve komutandı. Bunun yanı sıra Sokrates, Aristoteles, Platon gibi filozoflar tam da bu Ege coğrafyasından yetiştiler. Tarihte demokrasinin ilk kez görüldüğü, matematiğin ve mühendisliğin ciddi anlamda gelişmeye başladığı dönemler antik Yunan insanlarının çabaları sayesinde olmuştur. Günümüzde hala başkentleri olan Atina ise onların binlerce yıldır hep en önemli şehri konumundaydı. Atina aynı zamanda bütün Avrupa'nın tarihsel başkenti olarak kabul edilmiştir. Burası yüzlerce yıl boyunca bir liman ve ticaret ve sanat şehriydi. Tarihte olimpiyat oyunlarının ilk kez yapıldığı yerdi Atina. Günümüzün en prestijli uluslararası spor organizasyonu olan Olimpiyat oyunları ilk kez M.Ö. 776 yılında Yunanistan'da yapıldı ve kazananlara altın madalyalar verildi. Bugünse Yunanistan'da yaşayan insanların hemen hemen yarısı, yani 4 milyondan fazla insan Atina'da yaşam sürüyorlar. Bundan dolayıdır ki Atina, Avrupa Birliği'nin en kalabalık ilk 5 şehri arasındadır. O zaman gelin bu videoda sizlere insanlık çağının en önemli başkentlerinden biri olan Yunanistan'ın başkenti Atina'yı kendi gözlemlerimiz üzerinden anlatalım. Atina'da hayat günün erken saatlerinde başlıyor. Burası hizmet sektörüne hitap eden bir ülke olduğundan insanlar sabah 8 veya 9 gibi iş yerlerine giderler. Kimileri turizm acentelerinde çalışırken, kimileri ise kendi dükkanlarında ürünlerini satmaya giderler. Elbette toplumun geri kalanındaysa memurlar ve tadilat işlerinde çalışanlar da bulunuyor. İnsanlar işe giderken çoğunlukla kahvaltı yapmamış gibiler. Çünkü sabahın erken saatlerinde fırın dükkanları kalabalık oluyor ve Yunan halkı sandviçler, poğaçalar sipariş ediyorlar. Bir dükkana sahip olmayan seyyar satıcılar da Atina'nın her köşe başında kendilerine bir yer ediniyorlar ve hamurlu fırın ürünleri satıyorlar. Örneğin bu seyyar erkek satıcı susamlı, taze ve yuvarlak simitler satıyordu. Benzer şekilde bu yaşlı kadın da seyyar dükkanında sadece tuzlu yiyecekler değil, tatlı turtalar ve susamlı halka yiyecekler satıyordu. Yunanlılar onları öğle saatine kadar tok tutacak olan kahvaltılıklardan satın aldıktan sonra bisikletlerine, elektrikli skuterlarına ya da şehir içi otobüslere binmeyi tercih ediyorlar.
Elbette kendi şahsi araçlarıyla da bir yere gidenler oluyor. Fakat Atina'da yılın her dönemi büyük bir trafik dönemi var. Biz film çekerken de caddeler bolca arabayla doluydu. Hatta Yunanistan'da sürücüler biraz agresif ve hızlı araç kullanıyorlar. Yayalara yol verirken çekimser davranabiliyorlar ve bazı zamanlar hiç durmuyorlar. Trafikte sürekli kazalar oluyor, insanlar yaya yolundayken bile karşıdan karşıya aceleyle koşarak geçiyor. Yunanistan'da şoförler deyim yerindeyse deli gibi araba kullanıyorlar. Bunun yanı sıra Atina'da büyük bir araba park problemi de var. Orada yaşarsanız veya kısa bir süre için araba kiralayacak olursanız park yeri bulmakta oldukça fazla zorlanacaksınız. Bundan dolayı bir yere yetişmek zorunda olan insanlar trafikte ve park yeri bulmakta zaman kaybetmek istemiyorlar. Buna çözüm olarak bisiklet kullanmayı alışkanlık haline getirmişler. Ayrıca oradaki yaşam kalitesini anlamaya çalışırken uykudan yeni uyanmış evsizlere de aniden denk gelebiliyorsunuz. Öğlene doğru hava sıcaklığı 30 santigrat dereceleri rahatlıkla geçtiğinden evsizler bunaltıcı sıcakta rahat edemiyorlar ve gezinmeye başlıyorlar. Atina merkezinde oldukça fazla evsiz ve dilenci insana denk geldik. Bu insanların çoğunun yaşlı olmasıysa üzücüydü. Gidecek bir yerleri yoktu ve etraftakilerden para istiyorlardı. Bazı evsizlerse bir köşe başında uyuyakalmış ve güne henüz başlayamamışlardı. Örneğin bulunduğumuz bu konumun ismi Syntagma Meydanı olarak geçiyor ve Atina'nın en merkezi noktalarından bir tanesi. Meydanda ilk göreceğiniz önemli mimari ise işte bu parlamento binası olacaktır. Bu bina 1843'te tamamlandı ve başlangıçta bir kraliyet binasıydı. 1935'ten sonra ise parlamento binasına dönüştürüldü ve hala sapasağlam duruyor. Turistlerin ilgi odağı olan Atina merkezindeki bu yerde askeri bir törenle nöbet değişimi yapılıyor. Askerler gün boyunca bir kulübenin altında kıpırdamadan nöbet tutmaktalar. Eğer bu meydandan biraz güneye doğru yürürseniz sizi belki de Yunanistan'ın en turistik sembolü olan Atina Akropolis'i karşılayacaktır. Şehrin kayalık tepesinde bulunan bu yapı, M.Ö. 500'lü yıllarda yapılmış olan bir tapınağın kalıntılarına ait. Aradan 2500 yıl geçmiş olmasına rağmen mükemmel derecede korunmuş ve sağlam kalabilmeyi başarmış. Özellikle gündüz saatlerinde Atina'da gidilebilecek en önemli yerlerin başında geliyor bu mimari eser.
Atina'da kafanızı yukarı kaldırdığınızda mimarilerin tepesinde Atina'nın koruyucusu olan Athena tanrıçasına ait semboller de görürsünüz. Athena sadece şehrin patronu değil, aynı zamanda Yunan halkı için savaş, strateji ve bilgelik tanrıçasıdır. Efsaneye göre Athena, Yunan halkına zeytin ağaçları hediye ederek onların sevgisini kazanmış ve Atina topraklarının patronu olmuş. Şayet siz günün henüz erken saatlerinde tarihi mimarilerle ve efsanevi hikayelerle ilgilenmiyorsanız, şehrin cıvıl cıvıl çarşı meydanında da dolaşabilirsiniz. Etrafta nereye bakarsanız bir hareketlilik ve canlılık söz konusu. Örneğin bu yaşlı adamlar bir araya toplanmış ve ellerindeki enstrümanlarla müzik yapıyorlardı. Benzer şekilde bu kadın ve erkek çift mikrofonlarla Yunan şarkısı söyleyerek turistlerden bahşiş almaya çalışıyorlardı. Yunanlılar dar ve küçük sokakları ise gerçekten güzel süslemişler ve hizmet sektörüne hazır hale getirmişler. Etrafta sürekli fotoğraf çekebileceğiniz detaylar mevcut. Öğle saatlerinde karnınız acıkırsa Yunanlıların kendilerine özgü olarak uyarladığı tavuk döner kebaplardan yiyebilirsiniz. Etrafta gerçekten çok fazla döner kebap işiyle uğraşanlar var. Döner kebap işinin en lezzetli olanlarının Türkiye ve Orta Doğu coğrafyasında yapıldığı bilinir. Doğudan gelen bu kebap kültürü bugün Yunanistan ve Almanya gibi Avrupa ülkelerinde en fazla tüketilen fast food yiyeceklerin başında geliyor. Bu tavuk döner kebaplar hem düşük kalorililer hem de ucuzlar. Ortalama 6 veya 7 euroya doyurucu bir porsiyon döner yiyebiliyorsunuz. Bazı işletmeler bu döneri domuz etinden de yapabiliyorlar. Ayrıca Yunanistan bir Avrupa Birliği ülkesidir ve 1981 yılından beri bu birliğin önemli üyelerindendir. Bundan dolayı Yunanistan çevresindeki diğer Balkan ülkelerinden daha gelişmiş durumdadır. Hatta Avrupa Birliği üyesi olmayan Kuzey Makedonya gibi ülkelerden Yunanistan'a gelip oturum izni almak isteyen on binlerce insan bulunuyor. Çünkü takdir edersiniz ki bu ülke müthiş bir turizm ülkesi ve Avrupa Birliği tarafından hem askeri hem de finansal teşvikler alıyorlar. Avrupa Birliği öncesi Yunanistan'da düzgün işleyen bir kara ulaşımı bile yoktu ve sadece ilkel bir demir yolu hattı vardı. 2011 yılında ise Atina metrosu açıldı. Günümüzde metro ve raylı tren sistemleriyle başkentin istediğiniz yerine ulaşım sağlayabiliyorsunuz.
Metro ve tren istasyonları Atina'da gün boyu kalabalık durumda. İnsanlar Atina'nın uç bölgelerinden gelip merkez bölgesinde para kazanmak için çalışıyorlar ve akşam saatlerinde evlerine tekrar metro ve trenlerle geri dönüyorlar. Yer altındaki metro sistemleri ise son derece temiz ve bakımlı görünüyor. Benzer şekilde de trenler eski hissettirmiyor ve içerideyken güvenle seyahat edebiliyorsunuz. Ayrıca istasyon isimleri turistlerin daha rahat anlayabilmesi için Yunanca'nın yanı sıra İngilizce olarak da yazılmış durumdadır. Yunanlıların kendilerine özgü bir Yunan alfabesi ve Yunan dilleri var. Bu dili öğrenmek ve telaffuz etmek zor olduğundan Atina'nın her yerinde İngilizce tabelalara denk geleceksiniz. Aslında tarihsel kökene bakarsak Yunan alfabesi, İngilizce'de kullanılan Latin alfabesinin temeli başta olmak üzere pek çok farklı alfabenin çıkış noktasıdır. Yunan alfabesinin dünyada 3500 yıldan fazla süredir kullanıldığı söylenir. Bana kalırsa Atina'dayken taksi kullanmak yerine metroları kullanın ve taksilerin 5'te 1'i fiyatına ucuz seyahat edin. Hem böylece yerel halkın gündelik yaşamını da anlamış olursunuz ve onlarla etkileşim kurma şansı da elde edersiniz. Ayrıca Atina'da metroyla nereye yol alırsanız alın, bir yerlerde karşınıza mutlaka antik çağdan kalma mimari eserler çıkıyor. Bu anlamda Yunanistan, dünyada en fazla arkeoloji müzesine sahip olan ülke konumunda. Özellikle başkentleri Atina tam anlamıyla bir açık hava müzesidir ve oradayken 2000 yıl öncesine ait taş yapılara doymuş olacaksınız. Yunanistan'da elbette süpermarketler var. Ancak bu Ege insanları daha gelenekçi şekilde hayatı yaşarlar. Atina'nın turistik olmayan lokal bölgelerinde bolca yerel açık hava pazarları görürsünüz. Bu pazarlarda meyve ve sebzelerin en taze doğal halini bulacaksınız. Üstelik pazarlarda ürünlerini satan Yunan köylüler süpermarketlerden çok daha ucuza size meyve ve sebze satıyor olacaklar. Pazarcılar ortalama 50 yaş üzerinde kimseler ve turistlere karşı nazik davranıyorlar. Madem yiyecek fiyatlarına değinmişken size Atina'da girdiğimiz bir süpermarketin birkaç fiyatını da göstereyim. İşte bazı proteinli yiyeceklerin ve yoğurtların fiyatları bu şekilde ve ortalama 3 euro civarında. Limonunsa kilogramı 1,5 euro civarında satılıyor. Bu paketlenmiş havuçlarınsa paket fiyatı 1 eurodan az görünse de kilogram fiyatı 1,5 euroya denk geliyor. Açıkçası Yunanistan gibi tarım cenneti bir ülkede yaşıyorsanız süpermarketlerde bekletilmiş gıdaları pahalı almak yerine halk pazarlarından taze şekilde yarı fiyatına bu ürünleri tedarik etmelisiniz.
Benzer şekilde Yunanistan balığın en kalitelisini en ucuza yiyeceğiniz ülkelerin başında geliyor. Ülkenin ana karasından ve adalardan her gün tonlarca balık yakalanıyor. Bu Ege Denizi açıklarında yakalanan balıklar başta başkent Atina olmak üzere Yunanistan'ın diğer şehirlerine gönderiliyor. Buna ek olarak taze balıklar denize kıyısı olmayan Balkan ülkelerine de ihraç ediliyor. Eğer ucuz fiyata lezzetli bir balık alıp pişirmek istiyorsanız Atina'da büyükçe kapalı balık halleri bulacaksınız. Orada yüzlerce çeşit taze balık tezgahlarda sizi bekliyor. Balıkları taneyle veya kiloyla satın alabiliyorsunuz. Balıkların kilogram fiyatı cinsine göre değişse de ortalama 3 euro ile 7 euro arasında bir fiyata 1 kilogram balık satın alabiliyorsunuz. Elbette balık pazarı gezmek istiyorsanız üstünüzün yoğun şekilde balık kokacağını da bilmeniz gerekir. Çünkü balık pazarları gerçekten yoğun ve baskın bir balık kokusuna sahip. Bu arada Yunanlılar çoğunlukla esmere kayan bronz tenlere sahipler. Sıcak ülke insanlarının genellikle bronz ve esmer tenlerde olduğunu zaten öngörebiliyoruz. Benzer şekilde Malta, İspanya, Portekiz gibi Güney Avrupa ülkelerinde de insanlar fazla beyaz tenli olmazlar. Şayet turistik mimarileri ve pazarları gezmekten yorulduysanız Atina merkezindeki sayısız kafelerden birinde güzel bir kahve yudumlayabilirsiniz. Şehirde bolca otantik kafe var ve bu kafelerin çoğu mavi ve beyaz renklere boyanmışlar. Bu gibi işletmeler gün ortasında çalışmaya mola verirler ve öğleden sonra dükkanlarını tekrar hizmete açarlar. Kafeler her yaştan insanla dolu olsa da bu insanların çoğu turistlerden oluşuyor. Bunu anlamanın en kolay yolu Kuzey Avrupalı turistlerin Yunanlılardan daha beyaz tenlere sahip olması ve çoğunlukla sarışın olmalarıdır. Asyalılar, Afrikalılar ve Araplarsa daha çeşitli fiziksel görünüşleriyle, farklı giyim tarzlarıyla kendilerini belli ediyorlar. Atina'nın merkezinde şık giyimli beyefendiler ve yetişkin hanımlar da görürsünüz ki bu insanların iş insanı olduğu fazlaca bellidir. Bu insanlar işlerinde uzman olsalar bile çok büyük maaşlar kazanamıyorlar. Esasında Yunan ekonomisi turistik zenginliğine rağmen hiçbir zaman çok refah dolu olmadı. Hatta bu ülke Avrupa Birliği ülkeleri arasında Bulgaristan ve Romanya ile beraber en fakir 3 ülkeden biri olarak gösteriliyor. Geçtiğimiz yıllarda ülke iflasın eşiğine kadar gelmişti ve acil güvenlik tedbirleri alındı. Ülkede turizm faaliyetleri, zeytinyağı ihracatı dışında markalaşmış bir üretkenlik yok. Yunanistan'ın dünya geneline ün salmış büyük otomotiv markaları, büyük teknoloji şirketleri ya da ünlü giyim firmaları yok. Evet, zeytin ve zeytinyağı üretimi konusunda gerçekten iyiler.
İtalya ve İspanya ile birlikte dünyada zeytin üretiminde başı çekiyorlar. Ancak bu asla yeterli değil. Turizm ise kış aylarında durağan geçiyor ve Mayıs'la Kasım ayları arasında ülkeye bir gelir katkısı sunuyor. Ülkede büyük bir işsizlik sorunu var. Araştırma şirketleri Yunanistan'daki işsizlik oranının %9,5 ile %10 dolaylarında olduğunu ifade ediyor. Yani sokakta gördüğünüz her 10 Yunanlı'dan biri işsiz. Bir işe sahip olanlarınsa maaşları yeterince parlak değil. İnsanlar çoğunlukla geçici işlerde çalışıyorlar ve 2025 yılı itibariyle minimum aylık kazanç 880 euro civarında belirlenmiş. Bu paraları kazanan insanlar genellikle kuryelerden, satış danışmanlarından ve garsonlardan oluşuyor. Bir kariyeri ve uzmanlığı olan insanlarsa Atina'da 2000 euro ile 3000 euro dolaylarında bir maaş elde edebiliyorlar. Fakat bu insanlarınsa aylık maaşlarının yarısı ev kiralarına gidiyor. Çünkü Atina kira anlamında çok ucuz bir şehir değil. Şehir merkezindeki güncel kira fiyatlarına bakacak olursak ortalama 50 metrekare stüdyo daireler 600 euro ve üzerinde kiralanıyor. 90 metrekare üzeri iki odalı dairelerin kiraları ise rahatlıkla aylık 1000 euro üzerine çıkmış durumdadır. Bu da Atina'da rahat bir yaşamı halkın yarısından çoğu için ulaşılmaz bir hale getiriyor. Bu videoda Yunanistan Atina hakkında anlatacaklarımızın sonuna geldik. Bir sonraki videoda Atina'nın gece hayatı hakkında konuşacağız. Yeni videoda görüşmek üzere.